İlk çıkan Slendrina oyununu oynayacağız arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi normal Slendrina adı. İlk çıkan Slendrina oyunu. Play'e başlayalım. Şuna tıklayalım. Demin bak bir türlü bu videoyu çekemedim. Sileceğim sinden bu oyunu videodan sonra. Normalde niye biliyorsunuz mu? Çünkü bir dakika aklımı karıştırmayın. Ne diyeceğimi unuttum amına koyayım. Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunu demeyecektim de. Bu ilk çıkan ne diyeceğimi unutuyorum amına koyayım ya. İlk çıkan Slendrina oyununu oynuyoruz. Neyse devam edelim. Abone olun, like atın. Şimdi bakalım. İlk çıkan Slendrina oyunu. Demin ana menüye gitti otomatikmen. Neden bilmiyorum. Oyun kod da herhalde. Sikeyim böyle oyunu ben. Bir türlü videosunu çekemedik gitti. Sikilmiş. Sikilmişik der bu oyun. Yani sikilmiş kendi. Niye sikilmiş? Çünkü gıcık ya. Gıcık işte. Gitti ana menüye gitti. Amına kodum çocuğu. Amına kodum çocuğu. Neyse ileri gidelim. Kanalıma abone olmayı, like tutmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Her ne yararsa bakalım. Anahtar bulacak mıyız? Hemen oyunu bitir bitireceğiz. Orospu çocuğu Slendrina. Ölüyorduk valla. Ölmeye korkuyoruz yani. Aniden çıkıyor ya, ona korkmuyoruz. Ölecek diye korkar insan. Anladınız mı arkadaş? Neyse. Ya bak bak ne kadar sıkıcı ya. Normal bu oyunun oynanmaması. Ee, e. Heh, aldık. Heh, işte bakın böyle oldu. Heh, siktir böyle oyunun damına koyayım. Bir daha oynamayacağım. Normal Slendrina oynamayın. İşte böyle durup dururken bakın nereye atıyor. Her şey oynayın. Mesela Slendrina The Killer'la karıştırmayın. Slendrina The Killer iyi bir oyun. Slendrina The Killer da iyi. Tüm Slendrina iyi işte. Bu bir ilk çıkan oyunu. Yani bu ana menüye atıyor. Neyse yapacak bir şey yok. Demin de video çektim, onda da oldu arkadaşlar. Neyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Like da atın. İstediğiniz videolar gelecektir.